Mert merhaba.
Merhabalar Kenan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Varşova'ya hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şu an Old Town'dayız.
Evet, tam olarak Old Town'un göbeğindeyiz. Şurada da güzel bir müze var. Böyle insanlar dolaşıyor, ediyor. Kötü bir döneme geldik ama ne yapalım? Ben ziyadesiyle mutluyum burada. Öncelikle size teşekkür etmek istiyorum. Bu mutluluğumun temelinde siz varsınız.
Teşekkür ederim.
Life Eğitim Yurt Dışı Danışmanlığı'na gösterdikleri ilgi, alakadan dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Gerçekten hizmetlerinizden çok memnun kaldık. Bunu yüzünüze söylüyor diye değil. Arkadaşım var mesela Berfin. Ona da söyledim ben. Veya Samet diye bir arkadaşım vardı, ona da söyledim. Nezir vardı, ona da söyledim. Hani dedim iyi ki dedim, hani iyi ki Kenan Bey'le anlaştık. İyi ki Kenan Bey vasıtasıyla Polonya'ya geldik. Life Eğitim Yurt Dışı Danışmanlığı birazcık uzun <laughs> ama çok mutluyum burada. Life Yurt Dışı Eğitim'e çok teşekkür ediyorum emeklerinden dolayı. Varşova'da Medikal Üniversitesi'ndeyim burada. Hazırlık öğrencisiyim.
Evet.
Bir sene içerisinde sınava gireceğim. IELTS sınavına. IELTS'ten işte hazırlık görüyorum. IELTS'ten yeterli puan aldıktan sonra bölüm eğitimine başlayacağım.
Hangi bölüm istiyorsun?
Ben yazılım okumayı düşünüyorum burada.
Bunun için çeşitli...
Geleceğin mesleği diyorlar yazılım için.
Evet.
Evet.
Bunun için değişik alternatifler sunuyoruz tabii ki.
Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Life yurt dışı eğitim.
<laughs>
<laughs>
Varşova için ne düşünüyorsun? Bir aydır buradayız. Yani şu anda biraz korona dönemine denk geldik.
Hı hı.
Dersleriniz online başladı.
Online.
İkinci dönem normal eğitime geçeceğiz diye ümit ediyoruz. Umarım böyle devam etmez elbette. Ama eğitim dışında sosyal hayat nasıl burada?
Umarım, umarım. Sosyal hayat, ya buraya gelmeden önce birçok insanın YouTube videosunu izledim ben Polonya'ya dair. Hani diyorlar yok işte Varşova'da, Polonya'da ırkçılık var. Yok insanlar böyle Türklere 3. sınıf insan muamelesi yapıyorlar filan. Ben hiçbir şekilde öyle bir ortamda bulunmadım. Yani öyle bir ortamdan bulunmadığımdan kastım, öyle bir şeye tanık olmadım ben.
Böyle bir yaklaşım
Hiçbir şekilde böyle bir yaklaşım olmadı. Hatta insanları gayet güler yüzlü, anlayışlı, yardım ediyorlar, cana yakınlar, cömertler.
çok.
Çok tatlı insanlar buranın insanları ya. Ben çok beğeniyorum.
<laughs> Bunun dışında okulla ilgili ne diyeceksin?
<laughs>
Okul eğitimin nasıl? Yani okul eğitiminden memnun musun?
Okul eğitimim çok çok iyi. Hocalar mesela bana anlamadığım yerlerde birebir eğitim veriyorlar özel olarak. Bunların hepsini bir medikal Varşova Tıp Üniversitesi olarak geçiyor.
Üniversiteni tekrar edelim istersen. Hangi üniversitedeydin? Varşova Tıp Üniversitesi hazırlık sınıfındasın.
Hazırlık sınıfındayım ben. Çok güzel hocalarımız var, çok anlayışlılar. Anlamadığım bir yer olduğu zaman işte mail atıyorum hocaya. Çok güzel bir şekilde geri dönüş sağlıyorlar bana. Çok da yardımcı oluyorlar. Okulumdan çok memnunum, Varşova'dan çok memnunum, Life yurt dışı eğitimden çok memnunum.
Yurdumdan çok memnunum. Yani burada her şeyim halloldu bir ay içerisinde. Banka kartım olsun, ulaşım kartım olsun, yurdum olsun, okulum olsun. Öyle mutluyum burada.
Konaklama için ne düşünüyorsun? Yurdundan memnun musun? Gelecek arkadaşlara ne tavsiye edersin? Belki eve çıkmak istersin ilerleyen zamanlarda ama şimdilik ne düşünüyorsun?
Hı hı. Ve ben şimdilik yurdumdan çok memnunum. Tek kişilik odada kalıyorum. Odam içerisinde tuvalet var, banyo var, mutfak var. Çok havalı bir oda. Fiyatı da gayet uygun bence. Varşova piyasasında araştırmıştım ben buraya gelmeden önce. Siz de yardım etmiştiniz hatta. Tek kişilik odaya göre çok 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 uygun bir fiyata kalıyorum. Ve inanılmaz mutluyum burada.
Sosyal yaşamın nasıl? Yani değişik arkadaşlarla tanıştın mı burada? Polonyalılar mı var yoksa farklı ülkelerden gelen öğrencilerle de birlikte ortamlarınız oluyor mu?
Burada oluyor oluyor. Uluslararası insanlar var burada. Ukrayna'dan gelmişler, Rusya'dan gelmişler. Türkiye'den, ne bileyim İran'dan gelen insanlar var. Sırbistan'dan gelen insanlar var. Güney Afrika'dan gelen insanlar var. Makedonya'dan gelen insanlar var. Birçok yerden gelen insanlar var. Benim arkadaşım, çok yakın bir arkadaşım Güney Afrikalı mesela. Ukraynalı arkadaşım var benim. Çok güzel bir şekilde onlarla anlaşabiliyoruz, konuşabiliyoruz. Çok mutluyum burada.
Şu anda Old Town'dayız.
Old Town burası.
Akşamları yürümek için güzel bir cadde burası.
Benim yurduma sadece bir durak uzaklığında. Bir durak. Otobüsle 3 dakika.
Polonya'ya gelmek isteyen arkadaşlarımıza ne söylemek istersin? Var mı tavsiyelerin?
Tabii ki var. Buraya gelmeden iyi araştırsınlar. Hesabını kitabını yapsınlar. Ve en önemlisi Life yurt dışı eğitimle kontak halinde olmaları lazım. Çok memnun olacaklar.
Eyvallah.
Bana sosyal...
Süreci anlatır mısın o zaman biraz? Yani Türkiye'de başvuru aşamasından buraya gelme aşamasına kadar neler yaşadın?
Hı hı. Ya aslında bizim çok yaptığımız bir şey olmadı. Sizinle konuştuk. Siz bize yapılması gereken şeylerin listesini çıkardınız. Evrak işleri falan vardı. Pasaport çıkarmıştım ben. Ondan sonra da vize işlemleri için başvurdum. Vizem de tam 3 hafta sonra çıktı. Çıktıktan bir hafta sonra da buraya geldim ben. Şu dipnotu da vermek istiyorum arkadaşlar. Bunu cidden hani böyle Life eğitimin reklamını yapıyormuş olarak algılanmak istemiyorum. Kenan Bey'in bugüne kadar çıkaramadığı vize yok. Ya arkadaşlar eğer ne bileyim sosyal medya üzerinden ulaşma şansları varsa bence ulaşabilirler bana.
Evet. Evet, yani bugüne kadar bir red almadığımızı söyleyebiliriz, evet.
Hı hı. Ya dediğim gibi birazcık Türkiye'de hani ülkemi çok seviyorum ama kötü bir sınav sisteminin olduğunu düşünüyorum ben. Eğer insanların imkanı varsa hiç çekinmesinler ve kesinlikle gelsinler buraya.
Buraya geldikten sonra Life Yurtdışı Eğitim öğrencileriyle birlikte bir program yapmak istedik. Birkaç program yaptık, sosyal programlar yaptık.
Hı hı.
Bunların katkısı oldu mu?
Bunların katkısı olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir katkısı oldu.
Ya buradaki öğrencilerle bir aile gibi olduk aslında biz. Bir derdimiz, bir sıkıntımız olduğu zaman birbirimizle yardımlaştık. Birlik olduk. Ne bileyim, aynı yurtta kaldığım arkadaşım da bana yemek getiriyor. Ben ona yemek götürüyorum. Birlikte markete gidiyoruz. Birlikte yabancı arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Çok güzel bir şekilde aile olduğumuzu düşünüyorum ben. Ve bunun için çok teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz. Biz de Life Yurtdışı Eğitim olarak buradaki eğitim hayatında başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Umarım beklentilerinin çok daha üstünde bir eğitim ve bir sosyal hayatın olur. Hayatta başarılar.
Umarım, umarım. Çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.